Merhabalar, hoş geldiniz. A101'e geldim. Bu hafta çeşit çeşit ve çok güzel ürünler görünüyor. Bakmaya başlayalım isterseniz. İlk olarak şöyle Hascevher'in düdüklü tencere seti var. Katalogda dikkatimi çektiğim ürünler arasındaydı açıkçası. 140 TL'ymiş fiyatı ama şöyle 4 tane ikili setten oluşuyor. Bence gayet uygun fiyatta, hatta taksit seçenekleri de varmış. Bilginiz olsun. Bakın şöyle bir de yine bu haftanın ürünlerinden çok amaçlı kase 3000 cc 22 lira 50 kuruş. Aslında bunun içinde de her şey olur. Mantı, makarna, salata, her şey için kullanışlı gibi görünüyor. Paşabahçe markasının, şu da hatırlıyorsanız geçen haftanın ürünlerinden 5 parçadan oluşan çeyiz seti. Geçen hafta görmeyenler için şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir tane yuvarlak kapaklı, geniş kapaklı, bir tane de şöyle borcamlı 60 lirada bunların fiyatları. Evet, şimdi hemen üst kısma doğru gidelim. Bakın şöyle kase çeşitleri, yemek tabağı çeşitleri var. Bunlar bayağı popüler arkadaşlar. Instagram'da falan da çok fazla kullananlar var. 5 lira bunların fiyatı. Şu şekilde bakın, beyaz renklileri de mevcut, bilginiz olsun. Bir de şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Makarna tabakları var. Şöyle bunların fiyatları 11 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen şöyle fiyatını da sizlere göstereyim. Ama çok şık duruyor. Rengi de çok güzel. Şöyle krem renkli. Bir de şöyle siyah uzun pizza tabağı. Aslında her tabak bence sadece pizza tabağı değil, böyle pasta sunumluklarında da kullanılabilir. Bunların fiyatları da 14 lira 95 kuruş. Yani 15 lira diyelim gitsin. Hemen şöyle yerlerine yerleştirelim. Hemen şurada da şöyle bakın, şöyle servis tabakları var arkadaşlar. Bu da böyle salata tabağı falan olarak da güzel kullanılabilir diye düşünüyorum. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bunların fiyatları da 29 santim 14 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Bir de bakın şöyle salata tabağı gibi düşünün. Şu şekilde yemek tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Ama yemek tabağı olarak şu sanki daha iyi. Bunlar 4.95, bunlar 5.95. Hemen şöyle yerlerine koyalım. Son olarak size kaseleri de göstereyim ve gidelim diğer reyona doğru. Bakın şu şekilde şöyle kaseler de var. Yani bunlardan alınıp güzel bir takım oluşturulabilir. Özellikle de börek, çörek falan üzerlerinde gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen buraya geldiğimizde burada böyle ceviz kıracakları, ben fındık kıracağı olarak da kullanıyorum bunları. Geçen sene pembesini almıştım. 6 lira 95 kuruş da bunların fiyatları. Evet, hemen arka tarafa doğru yine haftanın ürünlerinin olduğu reyona doğru ilerleyelim. Hemen ilerleyelim.
Bakın şöyle granit efektli Papilla markasının balık tavası var. İçerisinde kapağı da var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın şöyle metal, fiyatı 39 lira 95 kuruş, granit efektli. Ben şu kızartma tavalarını çok beğeniyorum. Almayı da düşünüyorum açıkçası. Hemen bu kısma baktığımızda şöyle pratik el rondoları var. Bunların fiyatları 25 lira. Şöyle yine haftanın ürünlerinden mutfak gereç setleri. Bakın şu şekilde yumurta fırçası, patates soyacağı. Şunlar gerçekten çok kullanışlı oluyor. Rendeler, sarımsak için ben kullanıyorum. Bakalım başka şu şekilde olanlar var. Ben bunları daha çok seviyorum patates soyucu olarak. Şunlar elime ters geliyor. Bakın şöyle spatulalar. Hepsi 4,5 lira. Burada da böyle Rock markasının bıçakları var. İkili set halinde. Fiyatlarını söyleyeyim sizlere. 3,5 liraymış. Bakın şöyle hemen burada da yine başka bıçak çeşitleri var. Şöyle üçlü mutfak seti diye geçiyor. 20 lirada bu. Aslında bu çok iyi ya. Yemek yaparken falan iyi olur. Bakın sebze bıçağı, domates bıçağı, mutfak bıçağı. Çok iyi. Fiyat olarak da iyi. Yapısı kaliteli duruyor. Bir de şöyle bakın kavanoz kapakları var. 30 kuruşta bunlarmış. Ve üst kısma geldiğimizde şöyle kek kalıbı çeşitleri var. Bakın emaye turta kalıbı Sinbo'nun. Şunlar da iyi oluyor bence. Şu şekilde düz olanlar şöyle. Bunlar da aslında kullanışlı. Bence çok güzel şeyler gelmiş. 20 lirada bu kek kalıplarının fiyatları. Hemen şöyle koyalım yerine. 20 lirada gayet uygun. Ben mesela şunu sadece tatlı kalıbı olarak kullanıyorum. Bakın. Hatta resimde de öyle yapmışlar. Yapın irmik tatlınızı, çevirin, üstünü süsleyin, olsun bitsin. O kadar ki kullanışlı oluyor. Yani kek yapmasanız bile bu kesinlikle evinizde bulunsun arkadaşlar. Bir tavuk göğsünü yapıp ters çevirseniz bile, hatta bir pudingi yapıp ters çevirseniz bile yetiyor bence. Yine haftanın ürünlerinden bakın şöyle kesim panoları var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar çok kullanışlıya benziyor. Kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Şöyle bir de düz olanları var. 10 lira fiyatları. Bir de yine bakın şunu şimdi gördüm. Şöyle rende çeşitleri var. 5.95'te rendeler. Bakın şu şekilde kapalı olanlar da var. Bilginiz olsun. Bakın burada bir de şöyle no frost saklama kapları var. 4.95 ama bayağı büyükler arkadaşlar. Şu şekilde. Buzlukta çok kullanışlı olduğunu söylüyor birçok arkadaş. Bilginiz olsun. Bakın şöyle çeşit çeşit onlu kavanoz kapakları var. Açıkçası en uygun kavanoz kapaklarını ben A101'de görüyorum. 4,5 lira bunların fiyatları, bilginiz olsun.
Hemen bu kısımda şöyle kurulama bezleri var arkadaşlar. Üçlü set halinde satılıyorlar. Bakın şöyle farklı farklı renkleri de mevcut. 7 lira fiyatları, 6.95, 7 lira diyelim gitsin. Bir de şöyle evlerin vazgeçilmezi sofra bezleri. Bunlar da zaten çok kullanışlı oluyor. 5 lira 95 kuruş da bunların fiyatları. Ve burada da böyle yedek mop bezler var arkadaşlar. Banyo, duvar, cam için şöyle yer için kullanılan bezlerden. Bunları daha önce hiç almadım. Bunlar böyle ikili adet, ikili set halinde satılıyor. Fiyatları 18 liraymış. Bilginiz olsun. Bir de şöyle tek kişilik ve çift kişilik battaniyeler var arkadaşlar. Ölçüsü 180'e 220 santim. Bunların yapıları çok yumuşak. Canlı dokunma fırsatı bulmuştum. 27 lira fiyatları, bilginiz olsun. Bakın yine haftanın ürünlerinden şöyle bayan dizaltı çoraplar var. 3 lira ve bir de şu şekilde külotlu çoraplar var. Bunlar da 6 lira. Bir de şöyle arabalar için genelde kullanıyorlar. Oyuncak zıp zıp emojiler 3 liraymış. Hemen burada şöyle yağlık sirkelik çeşitleri var arkadaşlar. Şu şekilde aslında çok kullanışlı görünüyor. Şöyle 4 lira 95 kuruş da bunların fiyatları. Böyle kapak üzerleri farklı renkte olanlar var. Bakın şöyle yeşil, mavi, su yeşili, pembe. Farklı farklı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ama günlük kullanış için bence gayet ideal gibi duruyor. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Şimdi hemen şöyle yerlerine koyayım. Aa, şunlar da iyi aslında. Banyo için. Çok güzel. Bu da öyle. Şık duruyor. Cam. Bunların fiyatları ne kadar acaba? Cam gider kapatıcısı 4.95 ama çok hoşuma gitti. Bir de yine haftanın ürünlerinden şöyle koyayım. Şunlar arkadaşlar katalogda görmüştüm bunları. Seramik fırın kapları diye geçiyor bunlar. Bakın şu şekilde şöyle. Şu da çok güzelmiş. Bir de şöyle karelisi var. Hani bu da sofra düzeninde düzgün durur bence. 8,5 lira gayet de uygun fiyatlıymış. Bilginiz olsun. Hemen şöyle yerlerine yerleştirelim. En nefret ettiğim şey alınan şeyi yerine yerleştirmemektir. O yüzden çok dikkat ederim böyle şeylere. Bir de şöyle ikili kahvaltılık koymak için uygun bence. İkili kapaklı cam kase diye geçiyor. Fiyatları şöyle göstereyim. 11 lira. Ve hemen teknolojik ürünlerin olduğu kısma, elektronik ürünlerin olduğu kısma geçelim. Bir de şöyle haftanın ürünlerinden üçlü saklama kapları var. Üçlü erzak kapları diye geçiyor. 12 lira 95 kuruşta bunların fiyatı. Hemen şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Sunny markasının şöyle kettle'ı var. Şu şekilde 70 ya da 75 lira olması gerekiyor fiyatı. Arka tarafta yazıyor sanırım. Ay, şu da çok şıkmış.
Yapışkanlı havluluk. Acaba tuvalet kağıtlığı var mı? Çok şıkmış arkadaşlar, bakın. Eğer banyoda böyle havlular ihtiyacınız varsa alın ama tuvalet kağıtlı olsaydı kesin alırdım. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Gitmeden önce bakalım. Bakın 10 TL ve üzeri alışverişte ne indirimliymiş. Şu çay herhalde 20 liradan 12 liraya düşüyormuş. Şu çikolata da Nestle'nin 22 liradan 11 liraya düşüyormuş. Çiçek balı 23 liradan 12 liraya. Şu kakaolu süt bitmiş ama kahve şöyle Jacobs'un 17 liradan 7 liraya. Makyaj temizleme suyu acaba L'Oreal'inki nasıl? İnanmıyorum. 45 liradan 15 liraya. Veet'in tüy dökücü kremleri ve ağda bantları da anam 25 liradan 10 liraya düşüyormuş. Hem de Veet'in. Gerçekten çok uygun. Bir de şu şekilde diş fırçası 17 liradan çok da kaliteli duruyor. Şöyle 17 liradan 7 liraya. Diş macunu da 14 liradan 5 liraya düşüyormuş. Yalnız gerçekten bayağı indirim var arkadaşlar. İpana'nın şampuanlara bakalım. Elidor'un şampuanı ya inanmıyorum gerçekten. 18 liradan 7,45'e düşüyormuş. Elsev'inki ne kadar? 15,45'ten 8,5'a. Bakın ben bu papyeyi almıştım. Bu da 20 liradan 10 liraya düşüyormuş. Bilginiz olsun. Çok tesadüfen gördüm. Çok uygun fiyatlı. Hemen bakalım kettle'ların fiyatına. 75 lira. Çay makinesinin fiyatı 199 lira. Yine haftanın ürünlerinden üstü cam arkadaşlar. Yine geçen hafta vardı Kiwi'ninkinin fiyatı 159 lira. Yine Kiwi'nin şöyle bakın ütüsü geldi. Özellikleri seramik alt kısmı 200 watt. Şöyle yerli üretim arkadaşlar bakın. Fiyatı da 100 lira, bilginiz olsun. Hemen şöyle başka var mı acaba diye bakayım. Ha şu vardı. Elektrikli cezve şu şekilde Kiwi markasının 40 lirada bunun fiyatı. Bir de şu vardı arkadaşlar. Sunny markasının saç kurutma makinesi. Yerli üretim Sunny'de. Bunun fiyatı da 70 lira. Bakın gayet de uygun fiyatlı. Ve ben yavaş yavaş sizlere veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Şu indirimli ürünlerden muhakkak alacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.